Arkadaşlar seya, hepinize günaydın. Bugün günlerden salı. Bilin bakalım gene Milaz nereye geç kaldı? Dayıcım azıcık soldan gitsen de yanından insanlar da geçse, bu kadar darlamana gerek yok yani. Evet, Milaz bugün işe tekrardan geç kaldı. Bugün işim Zekeriya Köy, Uskumru Köy taraflarında. Vallahi gene gazlaya gazlaya gideceğiz. Neden hep işe geç kalıyorum derseniz, vallahi bilmiyorum, ben aslında dakik bir insanım. Ha işe saat olarak geç kalmadım. Yani işim orada benim 8'de başlıyor. Ya ben 7.58'de falan orada oluyorum şu anda. Hani saat şu an 7.36. Ben şu an Habibler bağlantı yolundan içeri gireceğim birazdan. Ya ben her türlü 20 dakika oraya düşerim ama bahsettiğim şey o değil. Hani ben böyle genelde yarım saat falan erken giderim. Eğer bir yere yarım saat erken gitmediysem ben oraya geç kalmışımdır. Bu böyledir yani. O yüzden şimdi ooo Milaz sen her yere geç kalıyorsun. Değil. Değil arkadaşlar. Değil canım benim, değil. Değil bir tanem, değil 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 değil. Şimdi birazdan deneme yoluma çıkacağım. Ben burada her zaman çıkar sabahın köründe motoru denerdim. Ama şu an sırtımda yaklaşık 950 gram pirinç, yarım kilo tavuk, bir tane Mavic 3 ve biraz poşetlenmiş protein tozu. Protein tozu diyorum, yağ yakıcı. Sabah böyle yağ yakıcıyı, yani BCA yağ yakıcı bilmem ne karışımı poşetliyorum kanki. Böyle ufak ufak torba torba yaptım. Hani 15 gram 20 gram koydum içine. Umarım ileride polis çevirip de demez ki birader bu ne? Sen ne yapıyorsun? Kanka bir açıyor içinden 10 tane poşet. <laughs> Diyor ki sen kimsin? Sen necisin birader? Hayırdır? Adama hayırdır da derler yani kanki. Yani 5 tane ayrı ayrı poşetlenmiş poşet var. Sıkıntı. Muhtemelen kilodan ötürü daha da geçemiyoruz 170'i. Olsun, bu kadar oturdu. Bak mesela kanka, bu beni çok korkutuyor, anladın mı? Ne yapacağını bilmeyen adam beni her zaman çok korkutuyor. Ya o bir andaki sağ direksiyon hareketi sıkıntıya yol açabilir yani.
Yüreğimin zincirini kırdım bir akşamüstü. Bak bu da ayrı bir andaval. Bugün nerede ne kadar andaval magandasal insanlar var, yola çıkmışlar abi. Ne diyor Ebru abla? Yüreğimin zincirini kırdım bir akşamüstü.
Yüreğimin zincirini kırdım bir akşamüstü. Yüreğimin zincirini kırdım bir akşamüstü. Bir çarptı vuruldum, kalbim hayata küstü.
Kalbim hayatı.
Bir çarptı vuruldum, kalbim hayata
Agalar vallahi geç kaldım, kusura bakmayın. Diye söylerdi annem.
Girme aşk kapısından, güler sana el alem.
Sana el alem. Sevme kızım yanarsın diye söylerdi annem.
Sevme kızım yanarsın diye söylerdi annem. Girme aşk kapısından, güler yanar alem.
El alem dinlemedim ah kafamı.
Dinlemedim ah kafamı. O
Aşkına.
dinlemedim ah kafamı.
O değil de ben her gün işe gitsem vallahi kanka çıkar her gün vlog çekerim ha, biliyor musun? Yeminle söylüyorum bak. Benim çünkü çıkıp konuşup bir şeyler anlatmaya ihtiyacım var. İstiyorum ya. Hani YouTube videosu çok istiyorsunuz. Ben de gerçekten size bir şeyler yapmak istiyorum. Abi çıkalım dertleşelim. Yorumlarda yaz ki abi bize bunu anlat. Masal anlatır gibi yol boyu ben sana onu anlatayım kanki. Neden mesela? Hani sebebi ne? Redline'da attım viteste. Savurmam. Bak şu elime iyi dikkat et kanka, bak şuna. Bu sihirli parmak, görüyor musun? Çat çat. Bunu bu kadar hızlı kullanmayı nereden öğrendim ben de bilmiyorum. Sola. Yemin ederim terörist gibiyim ha. Tam bir magandasalım kanki. Maşallah maşallah maşallah. Abi sen 3 şerit nasıl oynuyorsun ya? Şurada şimdi Buğra çıksa da oynasak ya. Manyak tatlı olmaz mı? Bu yollar solonun yolu. Buğra burada gazlıyor. Her sabah her akşam solo motorcuyu buralarda görebilirsiniz. Görürseniz selektör atın, zaten uzuyor abi adam. Uzama makinesi. Çat çat. Birazcık da makas.
EDS'de de neden gazlıyorsam. Bak ileride gördüm birini. Vallahi gördüm. 3 şerit attı kendini. Son makasları. Yazıldım, yazıldım, yazıldım. Makas atanın dostu Milaz. Ne kızım yanarsın. Oğlum bu polis mi lan? Güler sana el alem. Dinlemedin ha. Kanka oğlum önden bin arar gibi duruyor lan. Ama 250 idi o ya. Yok abi 250 idi. Binlik olsa duramazsın. Aynen. Bak peşimden geliyor Apache. Ama istiyorum ki ben onun peşinden gideyim. Ah, şu kafama. Hadi bakalım. Sapla. As, lastiğim yan bastık. Lastiğin yan basmasın derler ya. O suya yan basmayacaktık abi. Ne olacak lan? Bakayım gaz açayım kayıyor mu? Bir tıkır atıyor. Ya abi buraları niye ıslatıyorsunuz ya? Şu bütün belediyeler bu yollara baksın abi. Virajları neden ıslatıyorsunuz ya? Arkadaşlar bak. Yemin ederim beni burada duyan bütün meclis görevlisi kim varsa şu virajların sularına dikkat edelim ne olursunuz ya. Vallahi bak burada ölürsünüz kanka. Sen de git ne alt ediyorsan alt. Bekle saplayacağım sana da. Yolu karıştırdım. Sinirlendim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi viraj neden ıslanıyor ya? 27 dakika mı? Kafayı mı yedim birader? Ne 27 dakikası? Adam da gitti zaten. Katmer katmer gönder gelsin. Şunun da sesini aç.
Vallahi geç kaldım ya. Adam özellikle dedi ki kanka geç kalma. Yalnız sol arkadan bir giriyordum minibüse. Hop. Terzi Adem. Aralı olmadan. Hayır, şu cıbırcı da şu an Milaz'ı deldiğini falan sanıyor. Ben onu çok tutuluyorum. Katmer katmer. Oğlum önce kalksan ne olacak ki? Hayır, benden önce kalktın ne olacak? Sanki redline'da vites mi atacaksın? Sanki 100 metrede 200'e mi ulaşacaksın? Ne yapacaksın? Şu ışıklarda insanların motorcuyu geçme hırslarına da acayip tutuluyorum ya. Adam her türlü sana saplayacak bro. Gazdan elimi bir çektim bak. Aptal yüzünden bir anda %10 düştük. İleride ışık var. Git ışıktan geç. Ayıp lan. Ayıp lan bro. Ayıp lan bu. Abi bu anlamsız trafiğin sebebi nedir? Neden? Nedendir? Neden böyle bir trafik var? Vallahi tam bir rider olmaya başlayacağım şimdi. Rider Milaz. O değilmiş. Saldım. Abi tam 14. 14.30'da bu devir yanar kanka. Sıka sıka. Diyecekler neden abi aynaların kapalı? Kanka zaten görüyorsun yani. İnsanlar yanımda gelemiyor. Gerek yok.
Nereden, nereden, nereden? Abi söylesene nereden olduğunu. Ya bir kere bastım, lanet olsun ya. Arkadaşlar birazcık konuşmayı unutabilirim. Çünkü artık navigasyona biraz odaklanmam lazım. 1 kilometre sonra köprüye doğru hafifçe sağdan devam edin. Okey. Okey baby. Viraj mı? Yattım, Allah kaldır beni. İnsafın yok mu senin? Aşık ettin kendine. Asfalt nasıl parlıyor görüyor musun? Bak lastiği soktum tuttum salak suya. Abi nasıl çıkış? Ya tam da diyordum ki tüneller at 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 sıka sıka. Sıka sıka dönerim. Şurada güzel bir tünel var. Ya lanet olsun ya. Bu böyle olmaz. Telefonu bu şekilde elimde tutamam. Çok acil Quadlock'un bana bir tane telefon tutacağı göndermesi lazım. Hey Quadlock. Bro. Phone tutacak neydi lan? Tutacağın şeyini unuttum. İngilizcesini. İşte telefon tutacağı kanka. Biriniz anlatın yorumlarda ya. Vallahi elimde tutarak nasıl gazlayayım ya?
Abarel. Karşıdan araba geliyor mu? As. Bir de hızlı hızlı geliyor. Tavşan ışık görmüş tavşan gibiydi gözleri, gördün mü? O da korktu kanka. Sağa dön. Buradan sağa mı? Abi sen bizi nerelerden götürüyorsun Allah peygamber aşkına ya. Yalnız motor da öyle bir kesti ki paramparça oldu motor. Ön takım yok artık. Kesildi. Sola dön, ardından sağa dön. Peki. Ya lanet olsun, yanlış girdim yine. Siktir git, yeniden rota moto oluşturma. Bir sorgulamam lazım buradan İETT nasıl giriyor diye. Sonuçta bizi İETT rotasından götürüyor. Benim hatam. Kaldırsam ayrı dert, kaldırmasam ayrı. Bu ne oğlum? Dümdüz yol lan bu. Düz duvar kanka. Abla da. Abla sana gelmedim. Kolay gelsin. 300 metre sonra sol. Bu yollar nasıl yollar abi ya?
Heh, bunu arıyordum kanka. Diyordum ki nerede köpek? Okey. Dönelim sola. Karşıdan bir YTD gelse var ya, paramparça olacağız bro. Allah belamı versin. Onlar böyle şöyle bir genişten oluyor. Kenarda ağaç mağaç hiçbir şey tanımıyor kanka. Yol sanki YTD'lerin. Hele şu körüklüler yok mu? Bak benim salaklığıma baksana. Virajı bilmiyorsun, yolu bilmiyorsun, virajda gazlıyorsun. Gel de bu adamı ölümden bahset işte, anladın mı? Bilmediği virajda gazlayan adamdan ben korkarım aga. Ara sıra kendimden bile korkuyorum bak, karşıdan araba geliyor. Öngörü desem var. Ayak bekleri yere böyle kık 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 bir sürtüyor. Pistin ortasında önü. Bu asfalt güneş görmemiş kanka. O yüzden soğuk atıyor. Bak popiş atıyor. Wow! Koş. Kaç oradan. Abi seti nereye kurdunuz ya? Allah peygamber aşkına ya. Keşke Beykoz'a kursaydınız. Ananı satayım. Çok korktum. 300 metre sonra sol. Bir derdin ismeden Allah. Zekeriya Köy Kilos. Abi ben nereye çıktım ya? Allah aşkına nereye çıktık ya? Zaten biz bu yoldaydık. 500 metre sonra sağ. Yat aga.
Gözüm sulandı. Bu sağdan değil mi lan? Doğru gidiyoruz. Dayım da arabayı etiket etmiş. Alo. Vallahi tam 5 dakika. Şu anda kulüpte hiç bir tane bile sapak kaçırma hakkım yok kanka. Şu an sabit sıkarsam anca giderim. 600 metre sonra sol. Bu 600 metre mi acaba? Sunshine baby. Milaz Fly Mode. Bu 600 metre mi? Aynen bu 600 metreymiş. Ciao. Yolu kaçırmayalım diye. Aga bu yollar sıkıntı aga. Şu an elim ayağım bir boşaldı kanki. Hani kendime biraz önce final yazdım. Ve final hiç mutlu değildi.